Merhaba arkadaşlar, Biyoinformatik dersimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi dersi dışarıda yapıyorum, evin arkasında. Hafta sonu olduğu için. Eğer arka plandan değişik böyle sesler gelirse, kuş sesleri, köpek sesleri vesaire, kusura bakmayın. Neyse, kısaca bir önceki dersin özetiyle başlayalım. Sonra yeni konulara geçelim hızlıca. Bir önceki derste moleküler biyoloji ile ilgili temel terminolojiyi tanıtmaya başlamıştık. Biyolojiye bir giriş yapmıştık. Biyoinformatik çalışabilmek için bir takım bilmemiz gereken terminoloji var. Onlara giriş yapmıştık. Nelerden bahsettik? Biyolojik verinin en küçük yapı taşı olan nükleotitlerden başladık. Dedik ki bir nükleotidin işte 3 farklı bir kimyasal bir yapıdır ve bunu 3 farklı grup parçadan parça olarak düşünebiliriz dedik. Bunlardan bir tanesi işte fosfat, fosfata bağlı olan bir şeker grubu, ortadaki halka ve bu şeker grubuna bağlanmış olan base dediğimiz bir taban. Bu base'in de gene bir kimyasal bir yapı. 4 farklı kimyasal yapı olduğunu söyledik. Hangisinin bağlandığına göre biz buna 4 tane farklı nükleotitten A, C, G, T bu dördünden bir tanesi olarak tanımladığımızı söyledik. Başka ne yaptık? Bu tabanların, base'lerin neler olduğunu gösterdik. Bunlardan işte iki tanesi tek halkalı küçük yapılar, onlara pirimidin dendiğini, iki tanesinde çift halkalı büyük yapı olduğunu, onlara da pürin dendiğini anlattık. Sonra bu nükleotidlerin tek başlarına durmadığını, birbirlerine yaklaştıklarında ve bazı şartlar oluştuğunda bunların birisinin 3 ile numaralandırılan atomuyla diğerinin 5 ile numaralandırılan atomunun birbiriyle bağ yapıp böyle ardışık olarak bağları yaparak bir dizilim oluşturduğunu söyledik. Ve bu dizilimin karşılık gelen sekansı yazmak için de bu tabanlara bakıp hangi sırada yazdık? Açıkta kalan 5 numaralı atomdan açıkta kalan 3 numaralı atoma doğru, yani 5 prime'dan 3 prime'a doğru yazdığımızı söyledik. DNA'nın çift sarmal olduğunu söyledik ve bu çift sarmal DNA'nın iki tane özelliğinden bahsettik. Bir tanesi complementary, diğeri de anti-parallel ve buna reverse de denilebiliyor. Yani reverse complementary olduğunu söyledik. Complementary'den kasıt bu çift sarmalın bir tarafında C harfi varsa diğer tarafında ona karşılık gelen yerde G harfi olmak zorunda. Yani illaki G ve C eşleşiyor. Burada C varsa burada G olacak. Burada G varsa burada C olacak. Ve aynı şekilde bir tarafta A varsa diğer tarafta T olacak. T varsa diğer tarafta A olacak dedik. Reverse ya da antiparalel aynı şey. Bunun anlamı da bu DNA'nın çift sarmalındaki bir sarmalın yönüyle diğer sarmalın yönünün birbirine zıt olduğuydu. Ve bu iki sarmalın her bir nükleotitleri birbirleriyle bağ yapa yapa bu çift sarmalı oluşturduğunu söyledik. Ve bağların neye benzediğini gösterdik.
Başka ne anlattık? DNA'nın tekrarlı bir yapısı olduğunu söyledik. İçinde çok miktarda tekrar eden kısımların olduğunu söyledik. Bu tekrar eden kısımlar eğer hemen ard arda geliyorsa onlara tandem repeat denildiğini söyledik. Eğer aralarında başka tekrara dahil olmayan başka harfler varsa ona da interspersed, yani aralıklı repeat dedik. Bunların uzunluğuna göre micro, mini ve satellite diye adlandırdık ve bunların DNA'nın fonksiyonlar üzerinde bir takım etkileri olduğunu söyledik. Fakat aslında çok da vakit harcamadık o etkilerin olduğunu. Sadece fingerprinting diye bir uygulamadan bahsettik. Bir önceki derste buraya kadar anlatmıştık. Şimdi buradan alıp biraz daha ileriye götürelim arkadaşlar. Şimdi DNA nedir? Genler nedir? Böyle bu terminolojiyi biyoloji olmayan birisi olarak anlayabilmek için bir analoji yapmaya çalışacağım. Bir benzerlik kurmaya çalışacağım. Böylelikle kafamızda daha iyi oturacağını ümit ediyorum arkadaşlar. Şimdi her bir nükleotidi, nükleotit neydi? Bu A, C, G, T harfleri bir önceki derste anlattım. Her bir nükleotidi alfabedeki bir harf olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Peki gen nedir? Şimdi genin tanımı aslında biraz daha karışık ama gene kolaylık olsun diye, yani biyoloji olmayan birisine daha iyi anlatabilmek için geni de bir cümle gibi düşünün. Yani nükleotidi bir harf, geni de bir cümle. Cümle nedir? Harflerin ard arda dizilmesiyle oluşan bir sekans. Fakat rastgele herhangi bir harfleri alıp ard arda herhangi bir sırada dizdiğimizde illaki de cümle olmuyor. Yani bir dizilimin cümle olması için onun bir anlam içermesi gerekiyor. Aynen o şekilde şöyle düşünebilirsiniz. Nükleotitleri herhangi bir sırada dizdiğinizde illaki gen olmak zorunda değil. Gen olması için bir anlam içermesi gerekiyor. Peki o anlam nedir? Bunu zaman içerisinde daha iyi tanımlayacağız ama şu an için şöyle düşünebilirsiniz. Bu dizilen kısım eğer daha önceki kullandığımız bir terminoloji vardı. Expression, transcription dediğimiz. Bunu daha iyi açıklayacağız ileride. Eğer bu expression yeteneğine sahipse, transcription yeteneğine sahipse o da ne demektir arkadaşlar? Hemen kısaca şurada bir şekilde göstereyim. Bu çizgiyi bir DNA dizilimi olarak düşünün ve şurada da bir gen olduğunu düşünün. Bu genden RNA dediğimiz, bunu da zaman içerisinde öğreneceğiz çok geçmeden. RNA dediğimiz dizilimler oluşabiliyorsa buna expression deniliyor. O zaman biz buraya gen diyelim. Şimdi bu tanımlama da aslında biyolojiciler için çok mükemmel bir tanımlama değil ama şimdilik yeterli diyoruz ve zaman içerisinde bu tanımı düzelterek başka şeyleri öğrendikçe geliştirerek devam edeceğiz. Şimdi üçüncü bir terminoloji, bu aslında fiziksel bir terminoloji yapı değil. Yani gen gibi, nükleotit gibi fiziksel bir yapı değil ama soyut bir kavramdır bu. Kontig diye bir şey kanım.
Bir terim. Contig'in açılımı contiguous, yani aralıksız, ardışık bir dizilim demektir. Buna da kitabın bir chapter'ı, bir bölümü gibi düşünebilirsiniz. Bu aslında zaman içerisinde öğreneceğimiz şey. Buna çok fazla girmeyelim. Bunun soyut olmasının sebebi şu arkadaşlar. Kısaca yine anlatayım. DNA çok çok uzun sekanstır arkadaşlar. Yani organizmaya göre ve kromozoma göre bu uzunluklar fark eder ama milyonlarca, hatta yüz milyonlarca harf uzunluğunda olabilir. Şimdi böyle uzun sekansları tespit etmek, yani bunların harflerinin ne olduğunu bilmek kolay değil. Onun için bu sekanslar genelde alınır, böyle küçük parçalara bölünür. Sonra bu küçük parçaların her birisi ayrı ayrı toparlanmaya, belirlenmeye başlar. Bunlar belirlenirken bunları yan yana yan yana ya da üst üste koyarken bazen değişik sebeplerden dolayı koyamazsınız. Bunların sebeplerinden bir tanesi de en son anlatmış olduğum tekrarlı patternlar. Onlar mesela bazen bu işi imkansız hale getirir. Tek üst üste koyarken nereye koymanız gerektiğini parçaları tespitini imkansız hale getirir. Dolayısıyla dersiniz ki ya ben DNA'da bu DNA'nın 200 milyon harfi olabilir ama şu 40 milyon harflik bölümünü tespit edebildim. Ona kontig diyoruz arkadaşlar. Fakat o gerçekte yani tek başına öyle bir bölüm yok. Daha uzun bir bölüm. Sadece biz algoritmalarımızda o kısmını tespit edebilmişiz demektir. Neyse, özetle bu kısma bir kitaptaki bir bölüm gibi düşünebiliriz. Her bir kromozoma da bir kitap gibi düşünebiliriz. Yani şunun tamamına, bu bir kromozomsa bunun tamamını bir kitap gibi düşünebilirsiniz. Belli bir konulardan bahseden bir sürü içinde karakterleri, yani bir kitap düşünün. Elinize aldığınız, okuduğunuz bir roman, herhangi bir kitabı düşünün. İçinde değişik karakterler vardır, değişik olaylar anlatır. Aynen onun gibi size bir hikayeyi anlatan ve içinde bir sürü element bulunan bir kitap gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu aşağı yukarı hepimiz duymuşuzdur kromozom ne diye bir kelimeyi. Kromozom nedir arkadaşlar? Uzun DNA sekanslarıdır. Kromozomların içerisinde temizleyelim şimdi ekranı, biraz kalabalık oldu. Yeniden çizelim. Çok uzun bu DNA sekansları, bunlar hücrenin çekirdeğinin içerisinde bulunuyor. Bunun üzerinde genler, başka şey, her şey bunun üzerinde bulunuyor. Bütün DNA ile ilgili DNA'nın parçacıkları burada. Ve çok sayıda böyle genler var.
Bir tane kromozom, yani neyse bu konuya geleceğiz. Bu kromozomun içerisindeki genler hücrenin fonksiyon yapan, fonksiyon üreten kısımları olacak. Onu öğreneceğiz. Bu gen dışında kalan alanlarında bu fonksiyonları kontrol eden kontrol etkenleri olduğunu göreceğiz ve başka etkenler olduğunu göreceğiz. Ve bunlar aracılığıyla, bu genler aracılığıyla değişik işte özelliklerimiz nedir? İşte cinsiyet, erkek mi kız mı? İşte saç rengi, göz rengi, işte saçların ne kadar böyle dökülmeye yatkın olduğu, kıvırcık mı olduğu, ondan sonra ne kadar uzun boylu, kısa boylu olacağınız, işte spora ne kadar yatkın olduğunuz, ne bileyim laktoz tolerant olup olmadığınız, değişik işte hangi hastalıklara daha yatkın olduğunuz, hangi ilaçlara daha duyarlı olduğunuz vesaire vesaire bütün özelliklerinizi belirleyen kısımlar bu genler olacaklar arkadaşlar. Bunlara da bu özelliklerinize de trait diyebiliriz. Hemen buradan bir örnek vermeye çalışalım. Ne gibi traitler mesela? Burada birkaç tane, pardon, şunu durduralım. Birkaç tane böyle örnek var. Mesela işte kulakların yapışık olup olmaması. İşte ne bileyim dilini böyle kıvırıp kıvıramayacağınız. Dimple, gamze olup olmayacağı vesaire. İşte sağ elinizi mi sol elinizi mi kullandığınız, işte çil, saç türü, elinizi tuttuğunuzda hangi sağ elin mi üstte sağ elin mi onu fark etmeden koyduğunuzda onu size ona yönlendiren mekanizmalar, türlü türlü hastalıklar vesaire, bütün bu özellikler arkadaşlar bu genlerde yazılıdır. Genlerde ve kromozomlarda bulunacak hatalar genelde çok iyiye işaret etmez. Kromozom eksiklikleri ya da kromozom fazlalıkları değişik böyle disorderların, hastalıkların sebebidir. Mesela şurada yine birkaç tane açmıştım. Genetik disorder işte mesela Down sendromu 21 numaralı kromozomun iki kopyası olması gerekirken 3 kopya olması durumunda olan bir sendromdur arkadaşlar. Yani anneden ve babadan birer kopya 21 kromozom almak yerine birisinden bir kopya alıp diğerinden de iki kopya alındığında toplamda 3 kopya oluyor. Yani kromozom fazlalığı. Değişik kanser türleri, otizm, diyabet vesaire vesaire. Bunlar genelde işte kromozomlardaki fazlalık ya da eksikliklerden olan Sendromlar. Eğer bu linkteki sayfaya gidip buralara basarsanız bunların detayları hakkında bilgi elde edebilirsiniz. Down sendrom nedir? İşte sebepleri nedir? Neticeleri nedir vesaire. Bunları tek tek okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kromozomlardan bahsettik. Kaç tane kromozom var insanlarda? Bunu da gene biyoloji dersinden hatırlarsınız arkadaşlar. İnsanlarda toplam 46 tane kromozom var. 23 artı 23. 23 tane anneden aldığımız, 23 tane babadan aldığımız toplam 46 tane kromozom var. Bu kromozomlarda sayılar 1, 2, 3, 4, 5 diye numaralandırılmış. Yani birinci kromozom, ikinci kromozom, nokta nokta 22'ye kadar gidiyor. 22. kromozom. 23. kromozomu sayıyla değil de bir harfle ifade ediyorlar. Nedir o da? İki tane ismi var. 23 numaralı kromozomun. Birisi X, diğeri Y kromozomu. Şimdi bayanlarda bu X kromozomundan hani ikişer kopya var dedik ya. Buna cinsiyet kromozomu da, seks kromozomu da deniyor. Bayanlarda bunlardan iki tane oluyor. Bu iki kopyanın ikisi de X kromozomu. Erkeklerde bir tane X, bir tane Y oluyor. Bu bayanlarda bayan sembolü, bu da erkek sembolü. Bu da erkeklerde X, bir tane X, bir tane Y oluyor. Şimdi anne baba çocuk olduğunda bu hücrenin ikiye bölünüyor ve buradan bu iki tane X kromozomundan bir kopyası, mesela atıyorum şu kopya ve babanın da gene 46 kromozom 23 artı 23 ikiye bölündüğünde X ve Y farklı yerlere gidiyor. Ve bunlardan bir tanesi birleşip çocuk oluşuyor. Eğer babadan gelen kromozom X ise o zaman çocukta X ve X iki kopya X oluyor ve bir kızınız oluyor. Eğer babadan gelen kopya Y ise o zaman anneden gelen zaten sabit X, bir X bir Y olduğu için bir oğlunuz olmuş oluyor. Evet, yani aslında çocuğun cinsiyetini belirleyen anneden gelen kromozom değil, babadan gelen kromozom arkadaşlar. Neyse, buna detayına, kromozomların detayına tekrar gireceğiz. Şimdi hemen şöyle bir şey sorayım size. Farklı canlı türlerine baktığımızda, şimdi her canlı türünün işte hücreleri, hücrelerin içerisinde kromozomları var. İşte kedi, köpek, kuş, değişik kuş türleri, bitkiler, ağaç, patates, ne düşünürseniz artık canlı olan her şey hücrelerden oluşuyor ve kromozomları var. İnsanda 46 tane var dedik. 23 artı 23. Peki bütün canlılarda bu 23 artı 23 kromozom mu? Cevap hayır.
Üçüncü sayfaya gidelim arkadaşlar. Bu sayfaya giderseniz burada bir özet bilgileri görebilirsiniz. Değişik canlılar ve kaç tane kromozomları oldu. İşte bir tane bir karınca türü. Bunun 2 veya 1 kromozomu olabiliyormuş mesela. Burada bir sinek işte 4. Böyle aşağı doğru indiğinizde işte bunun 8 tane kromozomu, 9 tane. Bu herhalde kromozom sayılarına göre sıralanmış bu tabloda. Aşağı doğru indikçe kromozom sayıları artıyor. Böyle indiğimizde 46'ya gelelim arkadaşlar. Bakalım arada kaplan 38 tane kromozom varmış. Rakunun 38 tane. Domuz 38 tane. Kedinin 38 tane. İnelim şöyle aşağıya doğru. Farenin 40 tane. Bakın farenin kediden daha fazla kromozom var. Maymun, Macaca mulatta diye bir maymun 42 tane. Rat yani sıçan, Rattus norvegicus 42 tane. Bir türlü insanı bulamadık. 46'ya geldik. Zeytinin 46 tane varmış arkadaşlar bakın. İnsanların da 46 tane var. Yani insanların kromozom sayısıyla zeytinin kromozom sayısı aynıymış. Böyle aşağı doğru indiğinizde bakın kromozom sayıları 72'ye geldi. Bu bir tane tilki türü. Daha inelim hızlı bir şekilde. Bir tane bitki. Bilmiyorum bu bitkinin olduğunu. 1260 tane kromozom var arkadaşlar. Yani burada aslında ne görüyoruz? Kromozom sayılarının canlı türünden canlı türüne çok fazla farklılık gösterebildiğini ve insanlarda kaçtı? 46 kromozomdu. Bakın bu bitkide, bu gördüğünüz basit bir bitkide 1260 tane kromozom var. Burada 216 tane var. Şu horsetail denilen bir bitkide 216 tane. Bu kelebek türünde 268 tane. Yani kromozom sayısı özetle farklılık göstermekle kalmıyor. Aynı zamanda şunu da diyebiliriz. Bir organizmanın kompleksliğini de illaki kromozom sayısı belirlemiyor. Yani ne kadar çok kromozomunuz varsa o kadar akıllısınız, o kadar yeteneklisiniz demek doğru bir şey olmaz. Yani birçok bitkinin insanlardan daha çok kromozoma ait olduğunu burada görüyoruz. Yani kromozom sayısı tek başına belirleyici değildir arkadaşlar. İnsanlarda dedik 46 tane kromozom var. Bakalım insandaki kromozomlar arkadaşlar. Bunlar insandaki kromozomları gösteriyor. 1, 2, 3, 4, 5 işte biraz önce anlattım. 22'ye kadar gidiyor. Sonra da cinsiyet kromozomu X ve Y kromozomları geliyor. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar bu resimde birden aşağı doğru inerken bu kromozomların şekilleri küçülmeye başlıyor. Bunun aslında sebebi şu. Kromozomları Numaralandırırken kromozomların uzunluğuna göre numaralandırmışlar. En uzun olan, yani içinde en fazla nükleotit olanı 1 numaralı kromozom denmiş. Bir sonraki en uzun olana 2 demişler. Ve bu şekilde gelmiş. En son cinsiyet belirleyen kromozoma da XY demişler. Mesela örnek olarak 1 numaralı kromozoma bakalım. Bunun uzunluğu 240 milyondan fazla karakter içeriyor. A, C, G, T harfleri bir içeriyor. Bakın yaklaşık 3000 tane gen varmış bu kromozomun içerisinde. Aşağı doğru inelim. Kromozom 2, bu da çok büyük bir kromozom. 240 milyondan fazla bunun da harf sayısı var ama kromozom 1'den daha küçük. 2500 tane gen varmış. Bu sayıları tabii ki bilmenize gerek yok arkadaşlar. Tek bilmeniz gereken şey insanlarda 23 artı 23, 46 kromozom var. Bu kromozomlar işte 1'den 22'ye kadar küçülerek gidiyor. Bir başka bilmeniz gereken şey bunların çok uzun olduğu. Bakın 200 milyon, 240 milyon. En küçük olanlara inelim arkadaşlar. Bakalım en kısa olanlar ne kadarmış? 22. 40 milyondan fazla burada nükleotit varmış. Bu da en küçük olanı. Yani en küçük olanı 40 milyondan fazla harf içeriyor arkadaşlar. Cinsiyet kromozomları en küçük olan değil. Bu X kromozom 150 milyon. Y kromozomuna bakalım. Yani erkeklerde bulunan kromozom 50 milyon. 150 milyon, 50 milyon. Yani erkeklerdeki bu bayanlarda X ve X kromozomu 150 milyon artı 150 milyon, bu kadar bilgi var. Erkeklerde 150 milyon artı 50 milyon, yani 100 milyonluk yaklaşık nükleotit erkeklerde eksik arkadaşlar. Bu da neden herhalde bizim o kadar kompleks bayan arkadaşlar kadar kompleks düşünemediğimizin belki bir göstergesidir. <laughs> Olabilir yani, bilmiyorum. Evet. Tamamlayalım arkadaşlar. Bütün kromozomları bir araya koyduğumuzda işte birinci kromozom, ikinci kromozom, işte 23. kromozoma kadar, yani 23 artı 23, 46 kromozomu ard arda koyduğumuzda buna complete genome diyoruz. Yani bütün genom diyoruz o organizmanın. Tabii farklı organizmalar için kromozom sayısı farklı, onu unutmayalım. Bunu da ansiklopedi gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Bir kromozomu bir kitap gibi düşünürsek bütün kromozomları bir araya koyduğumuzda onu ortaya çıkan şeye de bir ansiklopedi diyelim. Bu tanımları, bu terimleri anlamamız için bence bu analoji bilgiler faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. En son Buradaki söylediğim şey de bu iki tane bilim adamı Hershey ve Chase'in yaptığı bir deneyde de şeyi gösteriyorlar. DNA'nın işte genetik materyali anne babadan çocuğa aktaran yapı taşı olduğunu gösteren bir deney yapıyorlar. Bunu YouTube'a gidip ya da internette Google'da ararsanız Hershey ve Chase deneyi diye bunun animasyonlarının ne olduğunu görebilirsiniz. Yani nasıl ispatladıklarını görebilirsiniz arkadaşlar. Onu burada biz yapmayacağız. Ve burada 3 numaralı dersimizi tamamlayalım arkadaşlar. Bundan sonraki derste ne işleyeceğiz? Genleri aşağı yukarı tanımladık. Genlerin fonksiyonlarından bahsedeceğiz. 6 tane temel fonksiyonları var. Bu fonksiyonların bazılarında detaya gireceğiz. Genleri anlatacağız. Sonra Central Dogma denilen bir konsepti tanımlayacağız. Burada artık transcription, expression dediğimiz konuyu daha resmi bir şekilde tanımlayacağız. DNA'dan RNA'ya, RNA'dan proteine geçiş anlatacağız. Ve bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle.